Merhabalar herkese, ben Hakan Kahya. OASİS adlı dizinin pilot bölümünü inceleyeceğim bu videoma hoş geldiniz. Aslında bir dizi projesi. Neden dizi projesi? Çünkü Amazon'un bir yapımı ve Amazon her sezon 5 tane diziye pilot bölüm siparişi veriyor ve bunları oylamaya sunuyor. Ve bu oylamadan sonra en beğenilen projeyi dizi haline getiriyor. OASİS de böyle bir dizi projesi. 2014 yılında çıkan Michel Faber adlı bir yazarın Garip Yeni Şeyler kitabı adlı romanından uyarlama bir dizi. Bir bilim kurgu dizi projesi. Ve başrolünde çok tanıdık bir sima, Kuzey'in Kralı North of the King'imiz, Robb Stark'ımız yani Richard Madden yer alıyor. Yine yan rollerde Game of Thrones dizisinde Robert Baratheon, Kral Robert Baratheon olarak sevdiğimiz ve daha sonra kendisini kaybettiğimiz bir rol arkadaşı var. Pilot bölümde bir yan rolde görünüyor. Dizide tanıdık üçüncü bir sima ise kendisini 6. His, İyilik Yap, İyilik Bul ve Yapay Zeka'dan tanıdığımız, o zamanki haliyle Küçük Yıldız olarak tanımlayabileceğimiz Haley Joel Osment. Şu arkadaş da dizide bir botanikçi olarak karşımıza çıkıyor. Yakın gelecekte geçiyor. Hemen konusuna geçecek olursak özetle. 2032'nin Londra'sında Peder Peter Lake ile karşılaşıyoruz. Kendisinin karısı bir kanser hastası ve zor durumda olanlara yardım eden bir kilisede görevli. Daha sonradan, önceki hayatından sonra yani peder olmaya karar vermiş. Sonradan bir din adamı olmuş bir arkadaş. Tabii 2032 Londra'sında insanoğlu Mars'a gitmenin yolunu, hatta kolonileşmenin yolunu bulmuş ve o teknolojiye ulaşmış ki bunu duyunca, görünce kötü oldum. <laughs> Çünkü emekliliğin 2032'den sonra olduğunu düşününce böyle ister istemez insanın içine bir hüzün kaplıyor. Bu <laughs> benim adıma biraz neydi? Şey oldu, kötü yaptı beni. <laughs> Hemen diziye dönelim. Bu Mars'ta kolonileşme projesinin sorumlusu yöneticisinden bir video mesaj alıyor pederimiz. Daha önceden tanışıklığı olduğunu anlıyoruz burada. Ve kendisini Mars'a davet ediyor. Orada bir din adamına ihtiyacı olduğunu söylüyor. İlk başlarda kabul etmese de mevcut durumda zor durumda olan kilisesine, belki de hanımın tedavisine, ölüp ölmediğini de bilmiyoruz. Kendisinin ileriki şeyde görmüyoruz çünkü. Büyük bir bağış karşılığında kendisi Mars'a gitmeye ikna oluyor.
Bu David Morgan yöneticinin ismi. Kendisi her şeyi ayarlamış. NASA'da kısa bir eğitimden sonra geçici bir koma halinde bir grup bilim adamıyla burada o 6. histeki tombiş yüzlü haliyle tanıdığımız Osmond biraderimizi görüyoruz ve onunla beraber geçici bir koma haline sokularak Mars'a varıyor. Fakat Mars'a vardığında kendisinin gelişinden hiç kimsenin haberdar olmadığını, David Morgan'ın kaybolduğunu ve ortada garip ölümlerin olduğunu görüyor ve bunu araştırmaya başlıyor oradaki kişilerle birlikte. Mars diye geçiyor ama hiç öyle kızıl gezegeni ortamını görmedik. Bir kere gezegen <laughs> kızıl değil ve solunabilir bir hava, atmosfer mevcut. Bazı ilaçlar verilse de. Dolayısıyla hani dizinin konusunda kitapta Mars diye geçmesine rağmen çok böyle Mars görünümü vermedi bana dizi. Böyle doğan görünümlü Şahin gibi bir şey olmuş o. Belki de yanlış çeviri kurbanı olmuşumdur. Dizinin konusu kısaca bu. Oradaki bazı gizemleri, gezegenin gizemlerini çözmeye çalışacaklar. Anladığım kadarıyla onay alırsa dizi. İlk bölüm itibariyle ben pilot bölümü beğendim. Böyle sıkılmadan izledim en azından. Hani ya of burası olmamış diyeceğim bir sahne yoktu. Hatta merak da ettirdi dönem dönem. Eğer onay alırsa kendi adıma sevinirim. Takip etmeyi düşünebilirim. Dediğim gibi oy vermek için, dediğim gibi diyorum ama dedim mi onu da bilmiyorum. Oy vermeniz için aşağıya o Amazon'un linkini de ilave ederim. Bakalım, eğer izlerseniz siz de fikirlerinizi hemen aşağıya yorum olarak yapmayı unutmayın. Ben Hakan Kahya. Videomu izlediğiniz, bana katlandığınız için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, beğenmediyseniz ki bunu tercih etmiyorum, beğenmedim tuşuna basmayı, dizi ve diğer her şey hakkında yorum yapmayı, bu videoyu paylaşmayı ve diğer videoları da kanalımıza destek vermek için hemen şuradan abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.